Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım harikuladesinizdir. Bugün kimlerin açılımını yapıyoruz? Tabii ki de çok sevdiğim Aslan Burcu kadınlarının açılımını yapıyoruz. Sevgili aslanlar, bakalım sizleri Temmuz ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımız bize neler söyleyecek? Nasıl bir yorum çıkacak? Bakalım bu sefer tam 9 tane farklı destem var. 9 tane farklı desteden de ilahi sistemden, evrenden, meleklerden bakalım enerjileri alacağız ve yorumları bakalım nasıl olacak bizlere. Haydi gelin başlayalım. Çok sabırsızım biliyorsunuz her zamanki gibi. Bir tane meleklerin tarotundan aldım. Bir tane Osho'dan alalım. Bir tane Oracle kartımızdan alalım. Bir tane doğanın ruhundan alalım. Ve tabii ki de hangi gezegenin enerjisinde olacakmışız bakalım. Şöyle kenara alayım. Evet, hadi bakalım. Şimdi hangi gezegenin enerjisinde olacakmışız?
Spika, pes etme noktasına <laughs> gelmek ve bununla sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Pes etme noktasına geleceğiniz bazı durumlarla karşılaşacaksınız. Bu bir gerçek sevgili arkadaşlar. İlk cümle genelde çok doğru çıkıyor. Doğanın ruhunda sisin ruhu geldi. Olaylar netleşemiyor. Bilinmezlik ve sonunu kestirememek. Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor diyor. Demek ki böyle bilinmezliklerle dolu bir durum varmış. Yani bu aşk olabilir, iş olabilir, eğitim, kariyer, para olabilir, sağlık olabilir. Hangi şeyle beni dinliyorsanız. Ve özlemek kartı geldi. Birisini çok özlüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bütün yaşamak, yani anda kalmanızı size tavsiye eden bir Osho dönüşüm kartımız geldi. Şunu şöyle koyalım. Ve meleklerin tarotu diyor ki hava ikilisi, bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Yani hava ikilisi biliyorsunuz kılıç ikilisidir. Bu da bize karar vermede bir ikilemde olduğumuzu söyler. Karar vermede zorlandığınız bir Temmuz ayınız olacak. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla hep böyle bir belirsizlik var. Bir konu hakkında bir belirsizlik var. Evet, bir uzaklaşma kartıyla açtık. Şöyle. Neyse hepsini açayım da öyle şey yapayım. Ne kadar sabırsızım yani, görüyorsunuz değil mi? Bu Aslan Burcu'nun <laughs> böyle çok bilinen özelliklerindendir derken güneşimiz geldi. Çok güzel oldu. Şimdi oldu sevgili arkadaşlar. Bir yalana maruz kalmış olabileceğinizden dolayı bakın yalan kartı geldi. Birisi size yalan söylemiş ve o yüzden de siz de olaylar netleşemiyor diyor ve Spika geldi, pes etme noktasına gelmek ve bununla sınanmak diyor. Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor diyor. Yani bir yalandan dolayı sizin bir ihanete uğramanız söz konusu diyor. Şimdi çok merak ettim. Acaba nedir bunlar? Bence kim olsa merak eder sevgili arkadaşlar <laughs> bu nedir diye. Bu uzaklaşma neyin nesi? Bakın bu uzaklaşma artık rekabet ortamından, ego savaşlarından uzaklaşacakmışsınız. Çok güzel geldi. Peki bu ihanet kılıç üçlüsü nereden geliyor? Bakın Aslan Burcu kartını simgeleyen güç kartımız geldi. Peki gücünüze ihanet.
Tılsıması. Kendinize ihanet edecek olan, yani size ihanet edecek olan birisi var. Ama şöyle, öyle bir ihanet ki sizi sorunların içine sokabilecek bir ihanet bu. Bir karar vereceksiniz. Önünüzü göremeyeceğiniz kadar çok çalışmak diyor. Fakat geçmiş bağlantılı. Artık geçmişte sizin önünüzü göremeyeceğiniz kadar çalıştığınız ne kadar durum varsa, ister aile içi olsun, ister iş olsun, ister eğitim olsun veyahut da aşk ilişkilerinde önünüzü göremiyor olabilirsiniz geçmişten bu yana. Hani hep böyle arkanızdan sırtınızdan vurulmuş olabilirsiniz. İş yerinizde de keza öyle. Artık bir karar verecekmişsiniz. Çünkü sizin gücünüzü yıpratmaya çalışan insanlar varmış ve bunlara karşı bir şey yakalayacaksınız. Bir fırsat yakalayacaksınız. Onları alt edebilmek için. Çünkü bakın burada bir kutlama var. Kutlamanın önün üstünde de kelebek çıkmış. Dönüşüm, yenilenme, ruhsal olgunlaşma ve büyüme, ilkbahar gibi tazelenmiş hissetmek bence çok güzel olacak. Yani uzaklaşacağınız konu o kadar güzel ki, o kadar iyi ki sizi ne aşağı çekiyorsa siz bir ihanetle de karşılaşacak olabilirsiniz. Bakın sanki bu ama bana aşk ilişkisinde değil de farklı bir şeyden size bir ihanet gelecek gibi geliyor bana. Çünkü burada aşkla alakalı güzel şeyler çıktı. Bakın aşkın yanına romantizm verdi, kelebek verdi, ruh kapısı, düşünen kadın verdi. Bunlar güzel şeyler ve o kişiyi özlediğiniz de çıktı. Demek ki aranızda bir mesafe var veyahut da bu aralar pek görüşememiş olabileceksiniz sanki. Güneş geldi, her şeyi ısıttı, düzeltti. Bakın. Buradaki güneş pek sevimli <laughs> görünmüyor ama güneş kartı güneş kartıdır sevgili arkadaşlar. Sihirbaz geldi. Burada bir iyileşme olacak her konuda ve yalanın yanına geldi. Şimdi bu yalanın hikayesi neymiş bakalım. Bu yalan ne için söylenmiş? Bir eğitim için, bir evlilik için, bir köklü bir karar için söylenmiş. Bir bakalım teklif. Bu bir iş arkadaşlar. İş için. Kesinlikle eğitim veyahut da iş hayatınızla alakalı olan bir durum. Çünkü burada tılsım şövalyesini verdi. Burada Aziz kartıyla Boğa burcunu verdi. Tılsım şövalyesiyle de Boğa, Oğlak ve Başak erkeğini veriyor bize. Peki yine de tam olarak bize evet yurt dışı bağlantı veya il dışı bağlantı.
Bir de böyle bir durum var. İl dışıyla alakalı bir durum veyahut da yurt dışıyla alakalı bir durumlar varsa sizi tedirgin ettiğini fakat dileklerinize kavuşabileceğinizi de söyledi. Şu yalanın konusu ne? Yalanın konusunu vermedi sevgili arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani sanırım kolektif olduğu için birden fazla tabii ki yoruma ihtiyacımız olacaktı burada. Burada verdiği şey şu. Her ne yalan söylendiyse bu yalanı telafi edecek olan bir erkek var. Ya da biri var. Ama burada genelde erkek figürleri çıktığı için ben daha çok erkek diyorum burada. Burada eskiden olan her şeyi değiştirip dönüştürebilecek. Yani eskiye dair ne varsa artık her şeyi bir kere unutacaksınız ve yeni bir dönemin açıldığı bir durum söz konusu. Çünkü burada bir sihirbaz kartımız da gelmişti zaten. Sizin yapacağınız tek şey anda kalmak, ahlayıp vahlayıp üzülmek değil. Anı yaşayacaksınız. Günlük rutin işlerinizden uzaklaşmayacaksınız. Moraliniz elbette ki hani bozuk bile olsa olabilme ihtimali yüksek. Çünkü burada bir sisin ruhu verdi belirsizlik ve pes etme noktası. Şu pes etme noktasına bakmak istiyorum. Neden kaynaklanıyormuş bu? Şöyle pes etme noktası, bu bir kişi değil aslında. Bu bir durumdan bahsediyor sanki. Ama bununla ilgili bir ani bir haber de alacaksınız. Kadersel olarak zorlu bir dönemden geçecek olabilirsiniz. Şöyle ama bu da çok zorlu dediğimde duygularla alakalı, yani böyle egosal durumlarla. Çünkü burada bakın uzaklaşacaksınız ya, burada bir rekabet ortamı veyahut da egolu bir durumlardan, egolu ortamlardan uzaklaşacaksınız. Bu da sizi, yani sizi aslında üzen şey bu. Siz böyle rekabet ortamını sevmiyorsunuz. Siz daha böyle relax ortamlarda olmayı daha çok seviyorsunuz. Yani daha böyle kendinizin olduğu, daha kendinizi rahat hissettiğiniz, kimseyle uğraşmadığınız, onların da sizle uğraşmadığı ortamları seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Aşk hayatınız dediğim gibi güzel geldi. Burada bir problem yok. Sanki burada eğitim ve işi veriyor sevgili arkadaşlar. Yeni bir işe atılmak istiyorsanız veyahut da mevcut olan iş yerinizde oluşacak olan bir egosal savaşlarda olabilir tabii ki de. Böyle pes etme noktasına geleceksiniz. Belki işten çıkmayı düşüneceksiniz ama sonradan durumlar düzelecek olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım sorularımıza başlayalım. Bir ilişkisi olmayan sevgili Aslan Burcu kadınları Temmuz ayında Güzel bir başlangıç sizi bekliyor. Of, harika. Çok güzel geldi. Tam da istediğiniz gibi. Hem de değnek asıyla geldi. Yani ateş asıyla. Yani bizlerin ası. Yani bizim sopamız sevgili arkadaşlar bu. <laughs> Haydi bakalım. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz sizlere de. Ve bir ilişkisi olanlar için ise çok tutkulu bir Temmuz ayı sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Çok güzel, harika. Yani romantizm, işte tutku, aşk, bunlar her ne varsa son derece tutkulu bir ay olarak geçecek sizler için. Yanına bir tane daha almak istiyorum. Ve evet, bir şeylerin artık da zamanının geldiğini düşüneceksiniz. Bir kararlar alabileceksiniz. Temmuz'un 20'si itibariyle veyahut da birkaç gün öncesi de olabilir tabii ki. Ama Temmuz'un 20'sinde sanki bir şeyler böyle oturmaya başlayacak. Peki evli olan sevgili Aslan Burcu kadınları için ise burada bir anne figürü çıktı veyahut da bir kayınvalide figürü çıktı. Elinde parasını tutan bir kadın, bir annenin size desteği olabilir. Evliliğinize annenizden bir yardım alacak olabilirsiniz. Yaşça büyük ablanız olabilir, kayınvalideniz de olabilir tabii ki. Ekstradan teyze, hala, yenge, büyük kuzen bunlar da olabilir. Ama bunların hepsi bir bayan olacak sevgili arkadaşlar. Bu kişilerden sizlere büyük bir parasal yardım var olarak görünüyor. Peki platonik olanlar için, uzaktan uzağa sevenler için bakalım kılıç yedilisi geldi. Şimdi şöyle, aha evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, platonik olarak sevdiğiniz kişi sizin zamanınızı, sevginizi, işte enerjinizi çalıyor olabilir. Araya başka bir kadın girmiş olabilir ve siz buna çözüm arayacak olabilirsiniz. Öte yandan bir diğer anlamı ise bu kişi yine sizin zamanınızı çalıyor olabilir veyahut da gizli gizli bir şeyler karıştırıyor olabilir diye şüphelendiğiniz bir durum sırasında hop burada bakın siz varsınız. Koç, Aslan, Yay burcu kadını, yani değnek kraliçesi geldi. Yani hemen böyle sopayı bakın yine almışsınız elinize. Şurada gördüğünüz gibi bakın bu bizim sopamız. Sonra da kılıcımızı almışız. Çözüm arıyoruz. Bakalım. Peki. Platoniğinizle neye karar verecekmişsiniz? Öncelikle öğrenmeniz gereken, keşfetmeniz gereken kendisiyle ilgili bir sürü şey varmış. İki vakte kadar da bunu öğreneceksiniz. Yani Temmuz'un 2'si, 20'si, 22'si, 12'si belki bunlar da bu sayılarda veyahut da saat 2'de Kendisiyle ilgili bir şey öğrenebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Önce bir şey bilmeniz gerekiyormuş. Pekala. Ex partnerinde aklı kalanlar, o arasın, onunla görüşeyim diyenler. Wow, Koç, Aslan, Yay burcu erkeği olarak da kendisi geldi burada. Yükseleni veyahut da Güneş burcu veyahut da Ay burcu Koç, Aslan, Yay olabilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyor bize burada. Yani atıyorum normalde doğum burcu, doğduğu Güneş burcu işte balıktır ama yükseleni aslandır olabilir ya da koçtur ya da yaydır. Burada bu erkek artık bazı kararlar almış. Yani ciddi olabilecek duruma gelmiş mi? Evet, gelmiş. Bir baba, bir eş olma kıvamına gelmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu buraya böyle koyduk. Bakalım yanına ne gelecek? Evet, güzel, çok güzel geldi. Şimdi bu kişinin şöyle bir korkusu var sanki. Tek başınayken maddi durumu çok iyi ama sizle birlikte olursa maddi çöküntüye uğrayacakmış diye hissetmiş bu adamcağız. Evet, bu adamcağız böyle bir şey hissetmiş. Böyle bir şey düşünmüş daha doğrusu. Ama aslında hazır mı? Hazır. Parası da var mı? Var sanki. Yani böyle kendi başına çok iyi böyle yaşayabilen bir insana benziyor. Doğayı seven, işte ekip biçmeyi seven, hayvanları seven, aynı zamanda parayı da seven ve parayı da biriktirebilecek olan bir erkekten bahsediyor. Burada sizden de aynı şekilde bahsediyor. Bu kişi siz de olabilirsiniz. Fakat bir araya geldiğinizde veyahut da geleceğinizde nedense parasal açıdan çok böyle rahat olmayacağınızı, hatta ve hatta bir sürü borca gireceğinizi, borcun altına gireceğinizi düşünmekte bu insan. Peki bir araya gelirseniz gerçekten de böyle mi olacak? Çok büyük belirsizlikler varmış. Acaba çok mu harcama yapıyorsunuz? Yani iki tarafta çok mu harcama yapacak? Ondan dolayı mı endişeleniyor? Çünkü iki tarafta eğer siz Aslan Burcu kadınısınız. O da eğer Koç, Aslan, Yay Burcu erkeği gibi hani böyle birazcık hovardalığı, para harcamayı seviyorsa, yani böyle sürekli almayı seven bir insansa belki o zaman olabilir. Hani öyle düşünmüş olabilir. Belirsizliklerin birden fazla sebebi var ama bu kişi yine de size gelecek sevgili arkadaşlar. Bu sefer duygularıyla gelecek. Biraz ürkek ürkek gelecek. Ne yapıyorsun diye size bir mesaj atabilir. Erkeklerin klasik mesajıdır biliyorsunuz. Ya da ne haber nasılsın? Ya da ne haber ne yapıyorsun? Ya da sadece ne haber de olabilir ya da sadece nasılsın da olabilir. Böyle ufacık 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 böyle adımlarla gelecekmiş sizlere sevgili arkadaşlarım. Evet, sizlerin de açılımınız bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bireysel açılım için hepinizi tabii ki de seve seve Instagram'a beklerim sevgili arkadaşlarım. O zaman ne yapıyoruz? Artık açılımımızı sonlandırıyoruz ve Ağustos ayı yorumu için sizlerle vedalaşıyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.